Ha bir de şu var bak, ben Müslümanım diyene aldanmayacaksın ha. Müslümanın alametleri var mı üstünde, ona bakacağız. Öyle yok ben Müslümanım diye. Şimdi öyle kandırıyorlar bizi. Şeytan bile hayretle seyrediyor bazılarımızı. Şeytan bence karşıya geçiyor. Bazıları var aramızda. Hayretle bizi seyrediyor. Ulan ben bile bu kadarını yapamazdım diyor bence. Ben de öyle adam tanıdım yani. Medyadan tanıyorsunuz. Ben de medyadan tanıyorum. Allah gölgelerini gölgelerime değirmesin yani. Öyle nefret ediyorum. Öyle adamlar var. Münafıklığın zirvesi. Namaza düşman. Başörtüsüne düşman. Ezana düşman. Camiye düşman. Hocaya düşman. Abicim dört altı yaş Kur'an kursuna düşman. Hafızlığa düşman. Medreseye düşman. Sakallıya düşman. Çarşaflıya düşman. Örtülüye düşman. Sarıklıya düşman. Ondan sonra çıkıyor diyor ki Anadolu Müslümanlığında iki kadeh rakı içersin, kumar oynarsın, bir şey olmaz diyor. Bunu çıkıp da medyada söylüyor. Sonra sorunca ben de Müslümanım ha diyor. Avucunu yalarsın böyle şapur şupur Müslümansın sen. Sen şeytandan daha melun bir adamsın. Öyle he, ben de Müslümanım diyene biz itibar etmiyoruz. Bakıyoruz. Camide mi görüyoruz? Nerede görüyoruz? Bakıyoruz. Alametlerine bakıyoruz. Ha bu adam Müslüman. Müslümansa Müslüman muamelesi yapıyoruz. Müslüman bir duygusu olarak birlik içinde olmaya gayret edelim. Yine söylüyorum, Müslümansan, bu bayrağın adamıysan sen benim kardeşimsin. Günahınla, kusurunla benim kardeşimsin. Günahla kusurun senin Allah'la aranda olan bir şey. Ben ona bakmam. Ta ki benim kutsallarıma zarar vermiyorsan. Benim kutsallarıma zarar verdiğin anda böyle iki elim yakandadır tüm gücümle. Ölümün pahasına olsa ben doğruyu anlatırım. Allah'ın yolunu bırakmayın. Peygamberin yolunu bırakmayın. Kur'an ahkamının, şeriat-ı Muhammedi Garra'nın yolunu bırakmayın. Çünkü atalarımız boşuna dememiş huzur İslam'dadır diye. İslam galip geldiği gün huzur bütün Müslümanları kapladığı gibi kafirleri bile kaplayacak. İslam'ın olduğu yerde kafirler bile rahat eder. El Fatiha.